Çok elit bir muhabbet olacak, baştan söyleyeyim.
Tamam, süper, harika.
Nasıl gidiyor bu Bahar dizisi?
<laughs>
Reytingleri yerle bir ettiniz ya direkt.
Çok güzel, çok güzel gidiyor hakikaten. Yani ben böyle okul dönemi çok güzel giderken böyle koşa koşa okula gidersin ya, böyle çok sevdiğin arkadaşların olur. Hakikaten çalışma arkadaşlarım benim okul arkadaşlarım gibi hissediyorum. Birlikte çok eğleniyoruz.
Biraz dedikodu yapalım mı?
Yapalım.
Demet Evgar en son seti karıştırdı diyorlar.
Ya olabilir mi öyle bir şey? Yani o kadar mutlu bir setimiz var ki. Yani Demet zaten ya bal gibi bir kadın yani. Hani çok çok herkesin birbirini çok sevdiği keyifli bir setimiz var. Zaten yansıyor o da. Hani böyle bir işin birbirini sevmeyen insanlar arasından çıkması bence mümkün değil.
İlk elinize geldiğinde proje, ya bu kadar başarılı olabileceğini tahmin etmiş miydiniz?
Ben ettim ya. Ben okuduğumda çok heyecanlandım. Tiyatro yapıyorum bir yandan. Ben buna vakit ayırabilecek miyim? Ama çok güzel bu karakter ama ne yapacağım falan diye böyle hani çok istedim ve hakikaten böyle olacağını hissettim diyebilirim ben.
Bülent Bey'e selam olsun. Aşk kaç beden giyer?
<laughs> Benim buna bir cevabım yok, bilmiyorum.
Vallahi.
<laughs>
Yaz aylarında neler yapacağız? Bir sinema projesi var mı? Yoksa tatilde mi geçireceğiz yazı?
Valla bizim önce Bülent'te turnelerimiz var. Şimdi zaten bugün Paris'ten geldik.
Onun da turnesi bitmez. <laughs>
Bitmiyor. Evet evet, çok güzel ama. Paris'ten geldik, 2 gün sonra bizim sezon finalini çekeceğiz. Sonra Almanya turnemiz var, oraya gideceğiz. Sonra oradan Avusturya'ya geçeceğiz falan, öyle planlarımız var.
Nikah şekerini ne zaman yeriz?
Ya hiç öyle şeyler yok, mutluyuz. Keyfimiz yerinde.
Konuşmuyor musunuz kendi aranızda hiç?
Yok yok. Aa, yok.
Vallahi mi?
Evet evet.
Düşünmüyorsunuz.
Aa, yok ya.
Böyle iyi diyorsun.
Hayat çok güzel böyle. Gerçekten öyle. Çok çok.
Niye korkuyor musunuz evlilikten?
Yani bilmem iyiyiz böyle. Hani öyle bir ne bileyim.
Şöyle sorayım o zaman. Evlilik aşkı öldürür mü?
Aşkı her şeyi öldürebilir. Yani öyle bir ihtimal var. Evlilikte onlardan biri olabilir ama evlenmemek de aşkı öldürebilir. O yüzden bilmiyorum hani hepimiz ölümlüyüz ya, aşk da ölümlü.
Tamam.
O yüzden yapacak bir şey yok.
Çok çok zorlamayayım Bülent abi.
Tamam, evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Mersi.